Hepsi boş laf. Bugüne kadar kendimi avutmuşum ben sadece. Hiçbir şeyin değişeceği falan yok. Hepimiz bu yaşadığımız hayata mahkumuz işte. Direnmeyi bırakıp kabul etmemiz gerekiyor belki de. Kazanacak birileri varsa eğer bu hayatta, onlar biz değiliz. Biz annemin babamı öldürdüğü gün yenik düştük çünkü. Annem babamı mezara gönderirken evlatlarıma ne olacak diye düşünmedi hiç. Cezasını çekemeden de kendi de ölüp gitti zaten. Kurtuldu her şeyden. Olan bize oldu.